İhracattaki artışa paralel olarak sınır kapılarında tır trafiği hızlandı. Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kara hudut kapılarından İpsala ve Hamzabeyli'de kuyruklara son vermek için tır parkları kuruluyor. Sürücüler sosyal tesislerde temel ihtiyaçlarını karşılayıp dinlenme imkanı bulacak.
İhracatta yakalanan ivme Avrupa'ya giden tır sayısını arttırdı. Geçişleri hızlandırmak için hudut kapıları modernize ediliyor.
225 milyar dolar ticaret hacmimizin 500 milyar dolara çıkması için hem bu lojistik koridorların iyileştirilmesi, kapasitelerin artırılması çok önemli. O yüzden biz de üzerimize düşeni fazlasıyla yapmak için canla başla bütün ekibimizle çalışacağız.
Geçen yıl 1 milyon 425 bin 753 tır gümrüklerde işlem yaptırdı. Zaman zaman kapılarında kuyruklar oluştu. Kapıkule'de kurulan tır parkı o bölgede çileye son verdi. İpsala ve Hamzabeyli'de de benzer bir çalışma yürütülüyor.
Park alanının yapılmasıyla tır sürücüleri ve yazın gurbetçiler bu alanda konforlu şekilde sıranın kendilerine gelmesini bekleyecek. Park alanı içerisine çeşitli sosyal tesisler kurulacak ve dinlenme imkanı olacak.
Sürücüler parklar sayesinde konforlu şekilde sıra bekleyecek.
Tuvalet yok, su yok. Yemek yok burada. Yani insanlar burada mağdur oluyor. Çöp kutusu dahi yok bir yere çöp atmak için hani. Tır parkı devreye girdiğinde oraya gideceğiz rahatça.
Yunanistan'a açılan İpsala'da 100 dönümlük araziye 300 tır ve 100 küçük araçlık park alanı oluşturuluyor. Bulgaristan'a açılan Hamzabeyli'deki parksa genişletiliyor. Tır kapasitesi 300'den 700'e çıkarılacak.
Kastamonu'daki Başören